on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Her yıl binlerce genç kızımız yeni yıla sokak partilerine girdikleri için derbeder olmaktadır. Gelin iki bin on ikiye bizimle girin, derbeder olmayın. Çok güzel hareketler bunlar. Yılbaşı gecesi Star'da.
Yepyeni özel bölümüyle ekranda. Çok güzel hareketler bunlar. Bugün on dokuz kırk beşte yeni Star'da. Gözlerinizi alamayacaksınız.
Hem güvenli hem lezzetli. Olivin düdüklü. Emsan'dan.
Dersimiz karşı cinsle münasebet. Ben karşı cinsle ilişki kuramıyorum diyen var mı? Aa, senden zaten çok daha fazla bir şey beklemiyordum. Diyelim ki karşınıza benim gibi ılımlı, kıvrımlı bir kadın çıktı. Ne yaparsın?
Teyzeciğim elinizi öpeyim derim.
Hayır sersem. Sizin kadar hoş kıvrımları olan bir cips yer misin diyeceksin.
Anladım.
Anladım. Git bir fritöz al da öğren.
Yılın en şekilli cipsi Fritos.
U F O'dan yeni ayak ısıtıcı. Konfor ayağınıza geldi. U F O, ısıt hayatı.
Merhaba Ceza, şimdi kulak ver bana. Başladı başkan işte söylüyor burada. Özgürce indirdik biz, dinledik ve söyledik. Biz bu hıza alıştık, bak işte gösterdik.
Sağ olun başkanım, takdir, teşekkür ve sevgiler, selamlar başkanım. Açtık geldik yollara, T T Net'teki hıza da alış Türkiye. T T Net'teki netteki T T Net'teki bu hıza alış Türkiye. T T Net'teki netteki T T Net'teki bu hıza alış Türkiye. T T Net'teki netteki T T Net'teki bu hıza alış Türkiye. T T Net'teki netteki T T Net'teki bu hıza alış Türkiye. T T Net'teki netteki T T Net'teki bu hıza alış Türkiye.
Türkiye internete daha da hızlı girsin diye hiç durmadan soluksuz çalışmaya devam ediyoruz. iki bin on ikide T T Net'le bu hıza alış Türkiye.
Barbie! Barbie'ye hayranım. Wow! Saçlarına, kıyafetlerine, özellikle de temizliğine. Activex Barbie hijyenik sıvı sabunla artık ben de onun kadar temizim. Activex Barbie ellerimi tertemiz tutar. Hem de çilek kokulu. Şimdi güzelliğim koruma altında. Yeni Activex Barbie hijyenik sıvı sabun.
E C A. Yıllarca beraber.
Konumuz Fritos. Free nedir? Özgür, rahat. Tost nedir? Gençlikle ilgili bir kelime. Yani ne anlama geliyor?
Özgür gençlik oldu.
Böyle mi konuşuyorum İngilizceyi? Yani bir lezzet demek. I eat. Sen yemeyeceksin, ben yiyeceğim.
Yılın en şekilli cipsi Fritos.
Bu adamla maceraya çıkar mısın? Üstelik evden dışarı çıkamayacaksın.
Ve aynı evde bir de şu çocuk.
Anne, evladım ne işin var senin burada?
Düşler Sineması kuşağında iki Oscar'lı muhteşem animasyon. Yukarı bak. Televizyonda ilk defa bu pazar on yedide Star'da. Gözlerinizi alamayacaksınız.
Bizce herkes sevdiklerine Turkcell'in üstün çekim gücüyle bağlanmalı. Hayatın güzelliklerini kesintisiz, doyasıya paylaşmalı. İşte bu yüzden herkes Turkcell kalitesine geçsin diye hazır karta hoş geldin paketini çıkarttık. yirmi liraya iki yüz dakika her yöne konuşma, yüz S M S, yüz megabayt internet. Haydi gel, numaran aynı kalsın, kalitesi Turkcell olsun. Turkcell, hayat paylaşınca güzel.
yedi etkili Activex'le bakterilere karşı tam koruma. Activex kullanan annelerin yüzde doksan dokuzu Activex'i öneriyor.
Yeni umutlarla her güne başla. Bazen kaybettin sanırsın, bazen de zorlaşır zaman. Sevgidir kaybolmayan, hadi gülümse. Her yeni yıl senin için yeni bir bir arada artar mutluluk, el ele artar mutluluk. Her yeni yıl senin için yeni bir umut. Bir arada artar mutluluk, el ele artar mutluluk. Her yeni yıl senin için yeni bir umut.
Paylaşınca çoğalan o sevgiyi, muhabbeti göreceksin bakarsan sevginin zaferini.
Hayat sevgiyi paylaşınca güzel.
Hayat paylaşınca güzel.
Yeni yılın en büyük olayına hazır olun. Pazar gecesi sineması iki bin on ikiye iki bin on iki ile başlıyor. Televizyonda ilk defa pazar akşamı yirmide Star'da. Ondan gözlerinizi alamayacaksınız.
Hem pratik hem hızlı. Olivin düdüklü Emsan'dan. Hem güvenli hem lezzetli. Olivin düdüklü Emsan'dan.
Dersimiz karşı cinsle münasebet. Ben karşı cinsle ilişki kuramıyorum diyen var mı? Ha, senden zaten çok daha fazla bir şey beklemiyordum. Diyelim ki karşınıza benim gibi ılımlı, kıvrımlı bir kadın çıktı. Ne yaparsın?
Teyzeciğim elinizi öpeyim derim.
Hayır sersem. Sizin kadar hoş kıvrımları olan bir cips yer misin diyeceksin.
Anladım.
Anladın. Git bir fritöz al da öğren.
Yılın en şekilli cipsi Fritos.
iki bin on iki herkesin kafasına göre geçsin. iki bin on ikiye bak. iki bin on bire bak. iki bin on iki, iki bin on bir. İyi seneler.
Mutluluğumuzu elli yıldır bizimle paylaşan herkese teşekkürler. Birlikte nice elli yıllara.
Bekliyorum, merak ediyorum, beğeniyorum, heyecanlanıyorum, çok istiyorum, biliyorum, o Bellona Premium.
Bellona, ince zevkinize göz kamaştırıcı detaylarla bezeli premiumu hediye ediyor. Alışılmışın dışında tarzıyla evinize zenginlik katacak değerli bir mücevher gibi.
İyi ki ona rastladım.
Akciğerlerimiz havayı içine çeken süngerler gibidir. Akciğerlerimize hava yerine sigara dumanı çektiğimizde bu duman kansere neden olan katran olarak birikir. Günde bir paket sigara içen bir kişinin bir yıl içinde akciğerlerinde biriken katran miktarı işte bu kadardır. Bu kadar katran sizi çok hasta etmek için yeterlidir. Yeni bir başlangıç için Sağlık Bakanlığı sigara bıraktırma hattı yüz yetmiş biri arayın.
E C A. Yıllarca beraber.
Türkiye'de bir ilk. Turuncu hesapla paranızı istediğinizde çekin, faiziniz bozulmasın. İstediğinizde para ekleyin, kazancınız artsın. Üstelik hoş geldin faizi yüzde on buçuk. E F T havale ücreti, masrafı, hatta alt limiti de yok. Siz de turuncu hesapla kazanmaya hemen başlayın.
Konumuz Fritos. Free nedir? Özgür, rahat. Tost nedir? Gençlikle ilgili bir kelime. Yani ne anlama geliyor?
Özgür gençlik oldu.
Böyle mi konuşuyorum İngilizce? Yani bir lezzet demek. I eat. Sen yemeyeceksin, ben yiyeceğim.
Yılın en şekilli cipsi Fritos.
Gülen yıldızlar var.
Sen nesin?
Ay bu ne ay? Aa.
Ben Fiden gibi. Fiden okuyalım o zaman.
Bizim baklamaya ihtiyacımız var mı?
Sizin ihmale ihtiyacınız var. Fazla bakmışsınız siz.
Söyleyen yıldızlar da var.
Bir o yana bir bu yana. Geçsene gençlik çağı.
Daha içelim.
Hey! Al kızını.
Sen tanrımızsın.
Bende.
Atarım bütün acıyı çamların altında.
Anılar.
Yıldızlarla dolu yılbaşı iki bin on ikinin yıldızında. Yeni Star bugün on dokuz kırk beşte karşınızda.
Herkese merhaba. Bu akşam yayınımızı bir alışveriş merkezinde gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi herkes yeni yıl alışveriş telaşında. Fakat yılın en güzel hediyesi yine Türk Telekom'dan geliyor. Bugün akşam yediden sabah yediye kadar istediğiniz her yeri aramak bedava. Ama bunun cebi var, yurt dışı var, olur mu demeyin. Onlar da bedava. Siz bunu biliyor muydunuz?
Nasıl yani ya? Almanya'da mı bedava?
Evet, akşam yediden sabah yediye kadar hem yurt dışını hem cep telefonlarını aramak Türk Telekom'la bedava.
Aa, şimdi bütün cepleri bedava arayabiliyor muyuz?
Evet, Türkiye'deki tüm cepleri. Haydi Türkiye, yeni yıla sevdiklerinizle konuşarak girin. Yurt dışındaki, şehir dışındaki, şehir içindeki sevdiklerinizi ve de dilediğiniz herkesin cebini yılbaşı gecesi akşam yediden sabah yediye bedava arayın. Üstelik koşul yok, başvuru yok. Türk Telekom'dan herkese. Şimdi söz Star Ana Haber'de.
Süper hızlı gelişti her şey, bir anda döndü şansımız. İşte hayat böyle bir şey, şipşak değişir Her şey. Kumanda elimde, keyfim yerinde, gözlerimi alamıyorum. Pırıl pırıl ışıl ışıl bu renkli rüyaya hayran oluyorum. Elimde kumanda takılıp kalıyorum, gözlerimi alamıyorum. Kıpır kıpır şıkır şıkır bu renkli rüyaya hayran oluyorum. Şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin. Star Star en güzel bölüm başlıyor, yanıma uzan seyredelim. Bugün tam havamdayım, yedi yirmi dört ayardayım. Dört dörtlük bir moddayım, her gün star günüm. Her gün star günüm. Sağımdan kalkmışım, gülerek uyanmışım. Gözlerimi alamadığım bir starım var artık, starım var artık. Şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin. Star Star en güzel bölüm başlıyor, yanıma uzan seyredelim. Star Star. Star Star. Star Star.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir,
Süper hızlı gelişti her şey, bir anda döndü şansımız. İşte hayat böyle bir şey, şipşak değişir her şey. Bir Süper hızlı gelişti her şey, bir anda döndü şansımız. İşte hayat böyle bir şey, şipşak değişir her şey. Biraz mutsuzum.
Mutsuzken, çekim gücümü unutmuşken, evrenle barıştım bugün, iyi ki varsın. Kumanda elimde, keyfim yerinde, gözlerimi alamıyorum. Pırıl pırıl ışıl ışıl bu renkli rüyaya hayran oluyorum. Elimde kumanda takılıp kalıyorum, gözlerimi alamıyorum. Kıpır kıpır şıkır şıkır bu renkli rüyaya hayran oluyorum. Şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin. Star Star en güzel bölüm başlıyor, yanıma uzan seyredelim. Star Star şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin. Star Star en güzel bölüm başlıyor, yanıma uzan seyredelim. Bugün tam havamdayım, yedi yirmi dört ayardayım. Dört dörtlük bir moddayım, her gün star günüm, her gün star günüm. Sağımdan kalkmışım, gülerek uyanmışım. Gözlerimi alamadığım bir starım var artık, starım var artık. Kumanda elimde, keyfim yerinde, gözlerimi alamıyorum. Pırıl pırıl ışıl ışıl bu renkli rüyaya hayran oluyorum. Elimde kumanda takılıp kalıyorum, gözlerimi alamıyorum. Kıpır kıpır şıkır şıkır bu renkli rüyaya hayran oluyorum. Şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin. Star Star en güzel bölüm başlıyor, yanıma uzan seyredelim. Star Star şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin. Star Star en güzel bölüm başlıyor, yanıma uzan seyredelim. Star Star kumanda elimde, keyfim yerinde, gözlerimi alamıyorum. Star Star pırıl pırıl ışıl ışıl bu renkli rüyaya hayran oluyorum. Star Star elimde kumanda takılıp kalıyorum, gözlerimi alamıyorum. Star Star kıpır kıpır şıkır şıkır bu renkli rüyaya hayran oluyorum. Star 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 şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin. Star Star en güzel bölüm başlıyor, yanıma uzan seyredelim. Star Star şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin. Star Star en güzel bölüm başlıyor, yanıma uzan seyredelim. Star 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 Star.
Star Star. Star Star. Süper hızlı gelişti her şey, bir anda döndü şansımız. İşte hayat böyle bir şey, şipşak değişir her şey. Kumanda elimde, keyfim yerinde, gözlerimi alamıyorum. Pırıl pırıl ışıl ışıl bu renkli rüyaya hayran oluyorum. Elimde kumanda takılıp kalıyorum, gözlerimi alamıyorum. Kıpır kıpır şıkır şıkır bu renkli rüyaya hayran oluyorum. Şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin. Star Star en güzel bölüm başlıyor, yanıma uzan seyredelim. Bugün tam havamdayım, yedi yirmi dört ayardayım. Dört dörtlük bir moddayım, her gün star günüm. Her gün star günüm. Sağımdan kalkmışım, gülerek uyanmışım. Gözlerimi alamadığım bir starım var artık, starım var artık. Şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin. Star Star en güzel bölüm başlıyor, yanıma uzan seyredelim. Star Star. Star Star. Star Star.
Yeni Star'da Star Haber'le karşınızdayız. Ben Seda Öğretir. Eskileri bir kenara bıraktık. Yeni yıla yenilenerek girdik. Taptaze, ışıl ışıl, gözünüzü alamayacağınız Yeni Star'da iki bin on birin son ana haberi başlıyor. Sıcak gündeme geçmeden önce ilk haberleri bizden verelim istedik. Yeni yarışmalar, çok iyi bildiğiniz diziler bu ekranda olacak. Türkiye'den ve dünyadan gelişmeleri de Star Haber farkıyla aktaracağız.
Süper hızlı gelişti her şey, bir anda döndü şansımız.
Yeni Star'da neler olacak? Gelin daha yakından bakalım.
İşte hayat böyle bir şey. Süper hızlı gelişti her şey, bir anda döndü şansımız. İşte hayat böyle bir şey, şipşak değişir her şey.
Sizi her sabah Star'a davet ediyorlar.
Bu ne ya?
Hangisi bilemezse alttaki kapak açılacak ve kendisi güzel bir yolculuğa çıkacak.
Bağımlılık yaratacak dizileri, heyecanla izleyeceğiniz yarışma programları, genç, dinamik, tarafsız haber bülteni ve renkli sabah kuşağı programlarıyla yeni Star, yeni yıla yepyeni giriyor.
Bir tane ana yarışmacımız olacak.
Yeni Star yeni yılda yeni yerinde olacak. Bundan böyle Star T V Maslak'taki Doğuş Power Center'dan yayın yapacak. Şimdi gelin içeri girelim. Hem sizlere yeni Star T V'yi gezdirelim hem de sizleri yeni Star'ın star yüzleriyle tanıştıralım.
İşte Star T V'nin yeni stüdyoları burası için yetmiş kişi tam dört ay boyunca çalıştı. Son teknolojiyle döşenen stüdyolarda üç program çekiliyor olacak.
Star izleyicileri otuz bir Aralık akşamı saat on dokuzda o hep alışık oldukları logo yerine bambaşka bir logoyla karşılaştı. Star'ın yeni logosu daha renkli, daha canlı. Yeni sloganda da söylendiği gibi ondan gözlerinizi alamayacaksınız.
Her sabah izleyicileri pozitif enerjisiyle güne merhaba dedirtecek olan bugün programı formatıyla Türkiye'de bir ilk olacak.
Herkesin evinde ya da iş yerinde çoluğuyla çocuğuyla seyredebileceği, gönül rahatlığıyla çocukların da seyredebileceği bir haber kuşağı olacak.
Melek Baykal'la Melek programı gündüz kuşağının iddialı programlarından.
Burası benim mutfağım. Orada oturma köşemiz var. Biz bütün renkleri bir araya getirerek biraz farklı bir sabah kuşağı programı yapmayı amaçlıyoruz.
Profesör Doktor Üstün Dökmen küçük şeylerle tiyatro sahnesi stüdyosunda hayatı, insan ilişkilerini anlatacak.
Adı küçük ama içi büyük. Hani bir karamürsel sepeti vardır. Bakarsınız bu çok küçük dersiniz. Ama içindekileri boşaltınca yedi kilo kiraz olduğu görülürmüş.
Tüm detayları ve daha fazlası için Star Haber başlıyor efendim.
Burası da Star T V'nin dünyaya açılan kapısı olacak. Çünkü Star Haber bu stüdyodan yayın yapacak ve Türkiye'deki, dünyadaki tüm gelişmeler bu stüdyodan evlerinize ulaştırılacak. Ulaştıran kişi ise Star T V'nin haber yüzü Nazlı Öztarhan olacak.
Her şeyden önce yeni bir dekor, yeni bir stüdyo, bununla beraber yenilenmiş bir logo ve yepyeni bir Star Haber olacak karşımızda.
Star Haber genç ve dinamik kadrosuyla haberciliğe farklı bir bakış açısı getirecek. Sıcak haber neredeyse Star Haber orada olacak.
Birbirinden iddialı, birbirinden başarılı diziler Star T V ekranlarında olacak. İşte onlardan biri Türkiye'nin en sevilenlerinden Bir Kadın Bir Erkek dizisi.
Hem eskiden bizi bilen izleyicilerimizin hafif de olsa hatırlayacağı ve onlar için yeni olacak olan ve bizi daha önce hiç izlememiş olanlar için de tamamen yepyeni olan bölümlerimiz olacak.
Çok genç, çok dinamik ve çok cesur bir ekibi var. Böyle bir ekiple çalışacağımız için de e, dizi adına çok mutluyuz.
Star'da daha neler yok ki? Muhteşem Yüzyıl,
Bir oyun oynadınız, neticelerine katlanacaksınız.
Yine ben kazanacağım.
Behzat Ç.
Gerçekten katili bulabileceğine inanıyor musun?
Günümüzde cinayet mi kalmadı ha?
Ne oldu lan? Yine mi yemedin?
Yeni bölümleriyle İffet izleyenleri ekrana bağlayacak.
Ne olur affet beni İffet.
Seni Allah affetsin Cemil.
Ve yeni Star'ın yeni dizileri Koyu Kırmızı ve Kalbim Dört Mevsim ilk kez seyirciyle buluşacak.
Annemin suçu neydi?
Kızım nerede? Kızım nerede? Bırak, dokunma bana!
Dört mevsimin ilkini yeni yılda açıyoruz. <laughs> İnşallah dört mevsim devam edecek hikayelerimiz.
Eğlence ise Eser Yenerler'den sorulacak.
on numaranın yanında bir tane yarışmacımız Kendisi gelecek, bu kapağın üstünde duracak ve etrafında gördüğü on kişiye meydan okuyacak.
Eyvah düşüyorum, ayağınızı yerden kesecek bir yarışma olacak.
Şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin.
Bekleyin, çok az kaldı. Yeni Star, yeni yılda dop dolu geliyor.
Star Star en güzel bölüm başlıyor, yanıma uzan seyredelim. Star Star. Bir anda döndü şansımız.
Bu kadar değil, yeni Star'ı anlatmaya devam edelim. Yarın, yani yeni yılın ilk gününde iki sinema kuşağımız başlıyor. Bundan böyle her pazar saat on yedide çocuklar için Düşler Sineması kuşağı var. Aynı günün akşamındaysa bu kez büyükler için bir Star klasiği ekrana dönüyor. Pazar Gecesi Sineması.
Kumanda elimde, keyfim yerinde, gözlerimi alamıyorum. Pırıl pırıl ışıl ışıl bu renkli rüyaya hayran oluyorum.
Star Televizyonu yeni yılla birlikte birçok yeniliğe imza atıyor. Pazar günleri artık sinema festivaline dönüşecek.
Bu renkli rüyaya hayran oluyorum. Şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin. Star Star en güzel bölüm başlıyor, yanıma uzan seyredelim. Star Star şans meleğim.
Star'da her pazar saat on yedide küçük izleyicileri ekran başına toplamayı hedefleyen Düşler Sineması kuşağı yer alacak. Daha çok animasyon yapımların yer alacağı bu kuşakta yeni yılın ilk günü Up, Yukarı Bak adlı film yayınlanacak.
Anne, evladım ne işin var senin burada?
Rüyaya hayran oluyorum.
Pazar akşamları saat yirmide ise Pazar Gecesi sineması var.
Şans geldin. Star Star en güzel bölüm başlıyor, yanıma uzan seyredelim. Star Star.
Birbirinden güçlü yapımların, özellikle de Hollywood'un iddialı filmlerinin yer alacağı bu kuşağın ilk filmi iki bin on iki adlı yapım. Roland Emmerich'in yönettiği ve John Cusack, Amanda Peet, Danny Glover gibi isimlerin başrollerini paylaştığı film, vizyona çıktığında büyük ses getirmiş ve yüksek bir hasılat toplamıştı.
Şipşak değişir her şey.